Evet sevgili takipçiler, güneş enerjili lamba aldık. Bu bahçeme asacağım nasipse. 3 ayarı var. Uzaktan kumandalı aynı zamanda. Hemen onu off yapalım. Evet, 3 tane modumuz var. Mod 1'de bu kadar yanıyor. Mod 2 biraz kısıyor. Mod 3 biraz bir tık. Daha hava kararmadı. Gece olunca da nasıl aydınlattığını göstereceğim yerine taktıktan sonra inşallah. Evet, kabloyu buradan alacağız. Lambayı da buraya asmayı düşünüyorum. Ağır biraz. Tavan lambiri olduğu için plastik. Evet arkadaşlar. Güneş enerjili lambamızı astık. Duvara beceremedim. Duvar bayağı sertmiş. Yine tavana sağlam oldu. Lambirin üzerine bir ek koydum yukarısına. İstediğiniz tarafa da çevirebilirsiniz. Mekanizmalı aşağı yukarı 3 tanesini de çevriliyor. Şu şekilde. Birazdan da yakacağım, göstereceğim. Benim hoşuma gitti. Yani elektrik alınması zor olan yerlerde, olmayan yerlerde kullanılabilir. Güneş ne kadar gidiyor, ne kadar hızlı şarj ediyor onu da deneyeceğim. Paneli de göstermek istiyorum. Ufak paneli var. Şuraya astım. Panelimiz biraz tozlanmış. Panel de yine aynı şekilde dönüyor. Manevra şey var. Aşağı yukarı. Ben geçici bu şekilde açtım. Yukarıya da dönüyor da şurası geldiğinden. Öğlen sonu güneş daha çok buradan aldığı için ben bu şekilde deneyeceğim. Duruma göre çatının üzerine de alabilirim. Kablo mesafesini de sarkık durmasın diye içeriye bıraktım.
Yakalım bakalım. Şimdi tavanın ortasına da alabilirdim de kablo bayağı bir kötü görüntü yapacaktı. Bir de onunla kaplamalarla falan uğraşmayayım diye. Yani tavanın ortasına dalıp bir kabloları görüntüyü bozmaması için kaplama yapılabilir. Evet, deneyelim ışığımızı. Lüks lambamızı söndürdük. Flaşımızı da kapatalım. Karanlıkta şey göremiyorum. Tam karşısında durmamız gerekiyor. Kumandayı aldıramadım. Modları deneyelim. Mod 1, Mod 2, Mod 3, Mod 1 güzel şimdilik. Bir de aydınlatmasını gösterelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde maşallah güneş enerji lambamız. Evet, dediğim gibi şu çevirme yönlerini de gösterelim. Misal bu taraf daha aydınlık olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi. Ama biz bu taraf aydınlatması bizim işimize gelir. Yeri de aydınlatır. Evet, gözüme takılan gönlüme dokunan YouTube kanalım Mürsel Akman ben. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Arkadaşlar, videomu kapatmıştım ama bunu sona ekleyeceğim. Bir özelliğini daha keşfettim. Sensörlü modmuş birinci mod. Ya üçüncü mod herhalde. Ben dışarıya çıktığım zaman kendisi sönüyor. Beni gördüğü zaman yanıyor. Deneyelim. Deneyelim, deneyelim. Biraz burada duralım. Daha dışarıdan çekelim. Şu gördüğünüz gibi gayet her yeri aydınlatıyor. Daha kenara kurmama rağmen. Belli bir saniye sonra sönüyor. Bakın söndü şu anda. Yanmayacak. Dolgu ışığımızı açalım. Flash. Şimdi giriyorum içeriye. Flaşı da kapatalım. Yandan görme noktasına geldiği vakit hadi gördü. Evet. Bu da güzel bir özellikmiş. İçeride değilsiniz mesela. Kendi kendine tasarruf. Görüşmek üzere.